Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün çiçeklerle gelmedim. Bugün böyle müsait e, olduğum bir gündü arkadaşlar. Yine boş durmadım. Şöyle çok istek üzerine şöyle ilaçlar hazırladım arkadaşlar. Yani aldım, böyle ayırdım arkadaşlar. Ee, soran, isteyen çiçek dostlarım oldu. Bu unlu bit ilacı. Şöyle kutusunda göstereceğim. Şöyle şu da arkadaşlar bu şekilde e, bir marka. Bunu tarımcıdan aldım. Şöyle Sağlık Bakanlığı onaylı, ay Tarım Bakanlığı onaylı <laughs> pardon. E, bu şekilde hani güzel bir marka. Her zaman aldığım yer, güvendiğim yer. E, şöyle arkadaşlara böldüm arkadaşlar. Yani bunun içinde yarım su bardağı kadar şöyle e, kahve fincanı bardağıyla ölçüsünü <laughs> yaptım, ayarladım. Bu şekilde e, şöyle ayarladım. Yine tabii yetmezse isteyen arkadaşlar olursa tekrardan alırım gidip de. E, yarım litreye arkadaşlar bir çay kaşığı, üzerlerine hepsini yazdım. Şöyle isteyen arkadaşlar var çünkü gruptan da. Şöyle öncelikle onlarla paylaştım çünkü soran arkadaşlar vardı. Böyle artık istek üzerine ne istiyorsanız bulmaya, <laughs> getirmeye çalışıyorum yani. Sadece çiçek değil, topraktı, e, ilaçtı. Şimdi böyle bir gübre de orada hani keşfettim. Biliyorsunuz akıllı gübre hepimiz e, duymuşuzdur. Ve ithal e, çiçekleri böyle hani kök ayrımı falan yaparken de içinde böyle renkli renkli top top e, gübreler vardır arkadaşlar. Onlar akıllı gübre diye geçiyor. Onlar ithal, bu da yerlisi. Şöyle tek renk yani. Bu şekilde e, böyle bardakları ayırdım arkadaşlar kırk T L'den. Şöyle bir saksıya bir yemek kaşığı kadar ilave ediyorsunuz. Toprağı karıştırıyorsunuz. Yani kullanacağınız, ekeceğiniz saksının toprağının e, içine şöyle harmanlıyorsunuz. Yani bir yemek kaşığı kadar. Böyle bunlar kırk T L. Yine istiyorsanız hani üzerlerine yazarım ama yani unutmazsınız diye düşünüyorum. Böyle bir yemek kaşığı bir saksıya. Böyle ekim işleminden önce arkadaşlar veya ekiliyse çiçekleriniz artık şöyle biraz hani karıştırıp aralarına serpiştirebilirsiniz. O şekilde de kullanım yapabilirsiniz.
E, bunlar da dediğim gibi e, bir çay kaşığı. Şöyle benim sprey şöyle e, kullanıyorum ben. Bunları değerlendiriyorum şöyle. E, bu mesela beş yüz milimlik, yani yarım litre. Yarım litreye bir çay kaşığı kadar. Zaten düşünün bunda kaç tane çay kaşığı vardır arkadaşlar. Yani bir yirmi çay kaşığı vardır. Bu da zaten hemen bitmiyor fısfıslamayla. Ee, yani uzun süre gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani istiyorsanız internetten araştırın. Bilmiyorum satışı var mıdır? Muhakkak vardır. Tekrar göstereyim şöyle judo arkadaşlar. Bu bu şekilde şöyle beş yüz milimlik aldım. Bunu böyle böldüm. Bu kadar çıktı. Sadece bir tanesi içinden şöyle biraz daha az. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Şu yetmiş T L fiyatı. Yani tam küçük o bar, ölçü bardağımdan biraz az çıktı. O yüzden bu yetmiş T L. Çünkü hani şey olmasın, hak geçmesin. Herkese eşit davranmaya, hani böyle eş, eşit koymaya çalışıyorum açıkçası. Yani bu şekilde bunlar yüz. Bunlar da kırk T L dediğim gibi yine söyleyeyim arkadaşlar. Bir saksıya bir yemek kaşığı kadar. Solucan, sıvı solucan gübresi de gelecek inşallah. Onun da bir litresi yüz elli T L yine eski fiyattan. E, çünkü eski fiyattan tekrardan bana verdiler. Sürekli aldığım bir yer. E, güvenilir, kaliteli. Ben hani ona dikkat ediyorum. Hani her yerden almıyorum arkadaşlar. Benim için faydalı olması çok önemli. E, yani çiçeklerimiz için elimizden geleni yapıyoruz. Bunlar da çiçeklere zarar vermiyor. Hiçbir şekilde yapraklarına zarar vermiyor arkadaşlar. E, yani unlu bit olmadan en az ayda bir defa, yazın özellikle on beş günde bir mutlaka hani e, ilaçlayın ve il, e, ev içinde ilaçlanmıyor. Bunun kokusu çok keskin. Yani zehirlenme yapabilir. O yüzden dışarıda böyle açık havada e, sıkmanız gerekiyor. Fısfıslamanız gerekiyor. Biraz bekledikten sonra içeri alın arkadaşlar. Yani açık bir balkonunuz varsa orada yapın mutlaka. Ev, ev ortamında yapmayın kesinlikle. Bunu da buradan belirteyim. E, aldığım yerde aynı şekilde söyledi. Yani dışarıda açık havada o şekilde yapın çiçeklerinize unlu bit varsa. Ya kışın aslında çok olmuyor. E, ama unlu bit olan e, çiçek dostlarım var. Çiçeklerin unlu bit olanlar. Onlar için söylüyorum. Eğer yoksa şimdilik yapmayın veya e, yapın, tedbir amaçlı da olabilir. Yapabilirsiniz de. Yani o şekilde arkadaşlar. Böyle bunları tanıttım sizlere. Dediğim gibi bunların devamı olur. Hani gidip alabilirim. Hani bitecek diye korkmayın. Hani devamı E, bu şekilde. Dediğim gibi bunlar yüz T L. Sadece bir tanesi yetmiş T L'lik. Şöyle elimdeki çiçeklerimi de paylaşayım istiyorum. E, bugün farklı bir çiçek yok. Şu satıldı. Şu Zeynep Hanım istedi bunu arkadaşlar. Bol bebekli. Yani e, almasına sevindim. Çünkü gerçekten çok avantajlı oldu onun içinde. Çünkü her yerinden şu bebekler büyüyecek. E, düşünsenize zaten ben bunu bir tanesini, bunun bir büyüğünü yüz T L'den satıyorum. Bu zaten kocaman. Bu şekilde. E, bu satıldı. Şöyle şu var. Bakın bunu da kaçırmayın. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle harika, şöyle verigata türünden. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle etli yapraklı. Böyle bir sarmaşık türü. Bu yüz T L. E, şunlar var. Bunlar yetmiş. Şu şekilde üç son. Aslında bir tane de bir tane ayırmam gerekiyor. Evet, iki tane var arkadaşlar. Satışta son. Bunlarda devamı yok. Maalesef bundan her yerde bulamıyorum. Bu kızım da burada kaldı bir türlü. <laughs> Nereye ekeceğim bilemedim. Ee, şu var bir tane. Yani aslında her çiçekten e, birer tane gibi bir şey elimde. Bu da bir tane yüz T L. Şu Benjamin. Bakın buradan gösteriyorum arkadaşlar. Bazen hani hangi çiçek tarif ederken hani isim söylemiyorsunuz ya, benim için çok zor oluyor. Bu Benjamin ismi, şu kauçuk. Zaten fiyatlarını da söylüyorum. Şu aglonema şöyle, bu iki yüz elli bunun fiyatı. Bunlar çok dayanıklı. Ee, bazı arkadaşlar hani yazın e, çiçek kaybı yaşayabiliyorlar. Dediğim gibi çok sulamayacaksınız çiçeklerinizi. Toprağı kurudukça arkadaşlar. Nemliyken kesinlikle su vermiyorsunuz. Bu kış için de geçerli. Yani kışın da yazın da e, toprak kurudukça bir bardak yeterli. Bir su bardağı kadar yeterli haftalık. Tabii ki yaz aylarında haftada iki defa olabilir. Durumuna göre siz bakacaksınız, kontrol edeceksiniz toprağını. Şu iki yüz T L. Şöyle sarmaşık var. yüz T L arkadaşlar. Şurada bir aglonemam var. Şöyle bunun devamı da var zaten. Bu yüz yirmi. Şöyle bir tane beyaz milli var. Bu da yüz T L arkadaşlar. Şu şekilde yani dallı, bebekli, e, sürekli çiçek açan bir tür.
Aslında şu da vardı arkadaşlar. E, şunu ben bir arkadaşa gösterecektim. Bakın unutmuşum. Şu yaprağını zaten keseceğim. Neyse göstereyim, almazsa ona göre paylaşım yaparım. Şöyle bunlar var. Marantalar. Bunlar seksen T L fiyatı. Hepsi köklü arkadaşlar. Bunların şunlar var yüz elli. Şöyle yüz elli. Bu şekilde bunlar köklü. Bu iki yüz bunun fiyatı. Bakın kaçırmayın. Harika rengi. Şöyle e, yani yeşilin renk tonu çok güzel. Ve şöyle parlak parlak o kadar güzel ki çok sağlıklılar. Şöyle şuradan bir tane e, bebeği var. Böyle burada kivilerim var arkadaşlar. Çok güzel. Bakın bunlar e, ben özellikle aglonema diyorum ya hep. Üzerine basa basa yani en e, en sevdiğim tür, en dayanıklı tür olduğu için hem yaprağıyla dekoratif olmasıyla şöyle bakın bu şekilde. Dediğim gibi yani sulamasına dikkat edeceksiniz. Toprağı çok önemli. Mesela bugün e, Esra'cığım dedi ki e, Zeynep senden aldığım e, menekşeler dedi. <laughs> Unutuyorum bazen. Menekşeler dedi gerçekten çok sağlıklıymış dedi. Yani sadece sağlıklı olması yetmiyor arkadaşlar. Yani sizin bakımınız, bunun top, kullandığınız toprak, koyduğunuz e, konum çok önemli. Bakımı çok önemli, sulaması çok önemli, toprak, yani bunların hepsi birer bütün. E, yani sadece sağlıklı olması yeter değil. Bazı arkadaşlar var kaybediyor mesela menekşelerini. Bazıları var tamamen hepsini kaybetmiş olabiliyor. Demek ki bunda bir yanlış, bir hata, yani bakımı ile ilgili bir hatalar vardır diyorum arkadaşlar. Yani bugün de öyle bir paylaşım yaptı. Ee, çiçek dostumuz, emeklerine sağlık, gerçekten harika olmuş. Menekşeleri bol bol çiçeklenmiş, sağlıklı inşallah büyütsün. Buradan da onu söylemek istedim. Dediğim gibi çok önemli. Ee, yani saksı bile çok önemli. Büyüklüğü çok önemli. Toprak çok önemli. Konum çok önemli. Şimdi bu gübreleri gösteriyorum. Bunlar kök gelişimi için çok önemli. Ee, mesela solucan gübresi aynı şekilde. Bunların bakımında tabii ki onlar çok önemli. Bir de arkadaşlar güneş ışığı çok önemli. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Konumu çok önemli. Bunlar bol ışık seven çiçekler. Aglonemalar çok ışık olmasa da yani çok rahatlıkla büyüyen türlerden bunlar. Hani ışık olması yeterli. Öyle diyeyim. Hani e, Dediğim gibi çok nazlı türler değil ama bazı türler var. Ee, yani yerini sevmesi çok önemli konumda ama yine de söylüyorum. Bol ışık her zaman şu yaprak gelişiminde e, en çok güneş ışığı çok önemli şu yaprak gelişiminde arkadaşlar. Yoksa bunu bir gölge yere koyun. Zamanla bunlar ne olur? Yaprak sararması olur. Yaprak yaprakları düşer, sararır, gelişmez, büyümez. Dersiniz ki niye büyümedi? Bol bol su verenler var. Hani bilmediği için bakımını. Bu sefer de kök çürümesi oluyor. Ne oluyor? Çiçeğimizi kaybediyoruz. Ve bu şekilde perlitli bir toprak olmayınca ne oluyor? İyice hani tamamen çiçek gidiyor arkadaşlar. Kesinlikle marketten toprak almayın. E, kaliteli toprak alın. Bakın ben kullandığım toprak, biliyorsunuz her gün toprakla kök ayrımı yaparak e, satışım var. Şöyle yani ben satış yapıyorum diye de kötü bir toprak kesinlikle kullanmıyorum asla. Her zaman şöyle iyi bir toprak kullanıyorum. E, çoklu alıyorum. seksen litre alıyorum. Bir tane de kapıda şimdi <laughs> getirmedim daha buraya, kapıda duruyor. Dün, dün mü ondan önceki gün mü almıştım. Şöyle Garten Gold. Bunu istiyorsanız hani illa benden alın demiyorum. Benden istediği için, hani çiçek dostlarım benden istediği için ben yok demek istemiyorum. Alıyorum. Onlara da hani gönderiyorum. Şu şekilde hani torbası yüz T L. Şöyle bakın, kalitesini de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani sizin kullandığınız toprak nasıl? Şöyle arada bir fark var mı? Bu şekilde mi? Görüyor musunuz? Sipir sipir şöyle hafif geçirgen bir toprak arkadaşlar. Toprak bu şekilde olması gerekiyor. Dediğim gibi bunun gibi çok markalı güzel topraklar var. Hani ben bunu e, buradan hani sipariş vermiyorum. Burada bir çiçekçi var, ondan alıyorum. O da hani sürekli aldığım için o da getiriyor. Bu şekilde alıyorum. İnternette de var. Bu altı yüz T L böyle seksen litresi. İnternette de satılıyor arkadaşlar. Hani böyle almak istiyorsanız internetten de alabilirsiniz. Bu şekilde yani çiçekler kıymetli bizim için. Onları kayıp hani yaşadığımızda çok üzülüyoruz. Her türlü yani maddi manevi her türlü hani bizden gitmiş oluyor. Kötü bir toprak kullandığımızı düşünelim. Çiçeklerin öldüğünü. Hani kargo parasına mı yanalım, verdiğimiz çiçek parasına mı yanalım? Yani bir de o çiçek sevgimizin hani bir de hani üzülüyoruz, gerçekten çok üzülüyoruz. Ama şöyle bir tomurcuk vermesi, bir yaprak vermesi bizi ne kadar mutlu ediyor. Mesela her sabah kalktığımda çiçeklerime bakıyorum. <laughs> Bu beni mutlu ediyor. Hemen böyle güneşlikleri açıyorum.
Işık alsınlar diye. Yani bunu hepimiz yapıyoruzdur. Çünkü çok sevdiğimiz için bunların e, tabii ki hani gelişimi çok önemli bizler için de. Şöyle büyümesi sağlıkla. O yüzden arkadaşlar bunlara da dikkat edelim. Belki yeni başlayanlar vardır. Onlar için böyle konuşuyorum, çok konuşuyorum. <laughs> Yani e, artık yani ne diyeyim? <laughs> Arkadaşlar çok konuştum herhalde. Neyse şöyle çiçekleri göstereyim. Şurada ayırdıklarım var. Ee, bunlar Bilge ablacığımın. Şöyle onun da böyle çiçek aşkı coştu <laughs> diyebilirim artık. Bunlar benim e, kendi çiçeklerim arkadaşlar. Şöyle bu beyazlı. Ha, bir de şey söyleyeceğim. Aglonema gelecek inşallah. Ee, hani geldi bitmişti. Şu türden gelecek. Hepsinden gelecek. Ee, şundan gelecek. Kırmızı. Şu pembe. Bir de bu türden arkadaşlar. Bu da işte pembeli böyle hani sonbahar yaprağı gibi sarımsı, yeşilli, çok değişik bir tür. Çok güzel bir tür. Bundan da gelecek inşallah. Şu Ayşe ablacığımın zaten. Şunlar satışta, yine göstereyim. Dediğim gibi yani elimde bir türden çok sayıda yok. Ee, o yüzden bazı hani yeni arkadaşlar hani almak istiyorlar, cesaret edemiyorlar. Hani belki yeni başlamışlardır. Dediğim gibi aglonemalar sıcak bölgelerde de çok dayanıklı bir tür. Hani sulamasını, toprağını az önce anlattım. O şekilde dikkat edeceğiz arkadaşlar. Böyle hani kesin almak istiyorsanız ayırıyorum çiçekleri. Tekrar söylüyorum, en fazla bir hafta bekletiyorum arkadaşlar. Ödemeleri de bekliyorum. Çünkü gerçekten hani bazen o durum böyle sıkışıyorum hani çiçek almada. Hani bir tane iki tane almıyorum ki toplu aldığım için bayağı bir yüklü ödemem oluyor. O yüzden arkadaşlar ödeme yapmayan arkadaşlara hani ayırttırdığınız çiçeklerin ödemesini yapabilirsiniz. Burada akşam da güzel çıkıyormuş. Bugün bu akşam böyle video güzel çıktı diye düşünüyorum. Ee, şurada episkiyalarım var. Burada ayırdıklarım var. Nursel ablacığımın buradan selam olsun. Burada İftariye ablacığımın, böyle çok sevdiğim ablalarım. Çok çok sevdiğim ablalarım var tabii ki. Hepsini sayar, sayarsak saymayayım neyse. Şöyle gerçekten yani çok değerli, çok kıymetli. Yani bu işi yaparak çok kıymetli e, çiçek dostlarla tanışmış oldum. Bu vesileyle yani.
Bunlar da minnaklarım. Ha, şunu da istemişti. Şöyle e, Bilge ablacığım. Bilge ablacığımla da yani yeni tanıştık gibi sayılır. Bir aydır herhalde. Kendisi çok iyi sağ olsun. Yüreği o kadar güzel ki buradan ona da selam olsun. Şöyle. Ayşe ablacığım da öyle. Sessiz, sakin, tatlı, güzel, yüreği temiz bir ablam. Böyle sağ olsunlar, beni hiç üzmüyorlar. Beni yormadan böyle siparişleri oluşturuyoruz. Böyle arkadaşlar. Biraz çenem yoruldu gibi bir şey. Şu yüz yirmi idi. Ee, şunu da ayırayım. Şöyle şundan isteyenler varsa dediğim gibi çelik olarak satışım var arkadaşlar. Şöyle bölebilirim de yani bundan. Şunlar e, şöyle yüz ellilik şu. Bakın e, bardakta ama güzel formda. Çünkü saksım olmadığı için şöyle bakın köklerine bardağı aldım. Ve bakın toprak o kadar güzel ki, ne kadar güzel, böyle daha da çok böyle kök sarmış yani, resmen harika sarmış yani. Hafif şöyle hafif bir toprak, kullandığım toprak. Bakın yeni yeni şöyle e, belli oluyor zaten, yeni kökler de vermiş, zaten köklüydü. Bakın görüyor musunuz? Daha yeşil olanlar yeni kökler. Şöyle e, alttan hani delik açmadım. E, dediğim gibi kontrollü suluyorum ben. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şu e, yüz T L, bu da şöyle bakın gümüş yapraklı bir hoyam. Özel türlerden. Şöyle bir e, sukulent var. Sukulent bekliyorum, bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yarın gelir. Dua edin yarın gelsin inşallah. Yani bayağı oldu. Bekliyorum. Şöyle aglonemalar da inşallah yarın kargoya verilirse salı günü inşallah elimde olur. Şöyle bunlar e, Şirin'in, çiçek dostumuz Şirin. Dün ismini unutmuştum. <laughs> Güldüm diyor. Allah benim ismim unutulacak bir isim mi diyor. Vallahi unutulacak bir isim değil ama tam dilimin ucundaydı. <laughs> Şirin. E, Şirin'e demek istiyorum. <laughs> e, yani kusura bakmayın, gerçekten bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Bir anda yani videoda. Şöyle şu e, bak bunu da şimdi unuttum. Görüyorsunuz işte yani. <laughs> Unuttum inan ki. Böyle işte. Şu Gülsüm ablacığımın şöyle ayırmıştım. Bakın bu güzellikten gelecek inşallah.
Ya çok sayıda da alamıyorum arkadaşlar. Çünkü ödeme yapmam gerekiyor. Hani e, bir tane iki tane değil ya. O yüzden biraz sıkıntı oluyor benim için. Bu sefer parça parça alıyorum. Bir aldım biliyorsunuz. Geldiği gibi bitti. Şöyle bu e, Hatice ablacığımın şöyle. Hatice ablacığım buradan sana da selam olsun. Çok öpüyorum. Şöyle o da bana güzelim diye hitap eder. Çok hoşuma gider. Şöyle Zeynep Hanım demeseniz. <laughs> Zeynep deyin, Zeyno deyin, ne derseniz arkadaşım deyin, kızım deyin. Yani daha çok e, o şekilde hitap edilmesini seviyorum arkadaşlar. Daha samimi oluyor. E, böyle bu da Gülsüm ablacığımın. Şöyle. Şu da e, Selma ablacığımın şöyle. Böyle arkadaşlar hep tanıdığım, sevdiğim çiçek dostlarım kendileri. Sizler de öylesiniz. Beni izleyenler sağ olun, iyi ki varsınız arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şöyle bakın. Şunlar ayırdıklarım. Şu Damla'nın. Damla da annesi için alıyor. Şöyle arada benden hep çiçek alıyorlar. Şöyle aglonema. Şu da sardunya bir tane var arkadaşlar. yüz otuz T L kaçırmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunlar Semra ablacığımın. Yani Semra ablacığım da yok yok her türden, yani bu zamana kadar e, bir yılı geçmiştir sanırım. Kendisi Konyalı. Bir de Kezban ablacığım var. E, yani her tür, yani hangi tür gelirse, şu değişik mi ya? Bundan mutlaka bana ayır Zeynep. <laughs> Şundan mutlaka ayır bana Zeynep. Yani maşallah evleri doldu taştı. Yani büyük bir mutluluk var evlerinde, huzur var bu güzelliklerle. Böyle arkadaşlar, şundan çok isteyenler var. Bakalım Peperomia variegata türünden. Ee, böyle bu da kalın yapraklı, çok dayanıklı bir bitki. Ee, geçen yıl, hatta bu yıl da satışını yapmıştım. Kalmadı. Tekrardan almak istiyorum. Bir yer var. Oradan da almak yani o kadar ki, o kadar zor ki anlatamam size. Ee, böyle bunlar Meryem ablacığımın. Şöyle Rize, Rize, Rizeli. Evet. Böyle arkadaşlar. Başka da bir şey yok. <laughs> Videoyu kapatayım. <laughs> Çok konuştum, çok. Şundan e, köklü istemişti Şirin. Bundan da dönüş yapamadım. İşte var ya, iş bitmiyor inanın. Yani iş bitmiyor. Buna bakacağım. Bugün dedim, söz vermiştim bakacağım diye.
Valla şundan da cevap gelirse bana bu türden de almak istiyorum. İnanın bu da çok güzel bir tür. Şöyle kendime ayırmıştım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle taze taze yapraklar çıktı. Dediğim gibi bakın şunlar yeni gelen yaprakları. Şu üç tane miydi, dört tane mi? Yani şu yapraklar eski yaprakları. Bakar mısınız? Yeni yaprakları kocaman kocaman. Ee, yani bunun sebebi burası açık bir balkon. Ee, cam ne kadar siyah olursa olsun güneş alıyor burası. Harika güzel bir form aldı. Çok güzel büyük büyük yaprakları çıktı. Şöyle bundan da bakalım, almak istiyorum arkadaşlar. Bana e, dönüş gelirse, bazen o kadar zor ki bazı yerlerden çiçek alabilmek. E, yani çok istiyorum. Ben de sizler kadar istiyorum ama bakalım inşallah oradan da bir cevap gelirse, alabilirsem İnşallah alacağım o türden. Bir de Variegata Peperomia türünden. Bunlar e, Serpil ablacığımın şöyle hesap da yap demişti. Vallahi yapmadım da yeni gelenler gelsin diye baktım. Şöyle beklemediler. Şunlar da aynı şekilde arkadaşlar. Şunların e, şu kızlarımın alt yapraklarını budadım. Şöyle bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah. Parlak parlak yapraklı. Harika. Şu şekilde. Yani sukulentler açık, e, şöyle açık havada e, daha güzel oluyorlar. Ama bunlar e, yani burayı sevdi diyebilirim. Belki dışarıda olsa daha güzel olacak, bilemiyorum arkadaşlar. Yani çok güzel, belki dışarıda alabilirim, burayı boşaltabilirim. En azından orası da benim için şöyle bir çiçek koymak için bir alan olur bana. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Şöyle yine göstereyim bütünce. Şöyle balkonum bakın, siyah camlı. <laughs> Buradan yansıyor çiçekler. Böyle bir balkonum var. Buradan işte bütün işimi burada yapıyorum. Bir de salon, içeride oturduğum salon masa üzerinde artık hani. O şekilde zor olsa da arkadaşlar yapıyorum. Ama dediğim gibi çok uzun süre bekletmek istemiyorum. Yani biliyorsunuz hani yerim kısıtlı. Bana da çok zorluk oluyor. O yüzden arkadaşlar başka balkonum da yok. Şöyle altlarda kutularım, malzemelerim bu şekilde. Böyle her haliyle sizlerle paylaşıyorum zaten. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar e, inşallah yeni güzelliklerim gelirse onlarla birlikte tekrardan Ee, şöyle güzel bir paylaşımla karşınıza çıkarız. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.